İnsanlığın belki de en eski, en köklü hayali nedir diye sorsam cevabınız muhtemelen ölümsüzlük olurdu. Düşünsenize, Gılgamış'tan bu yana mitolojilerde, dinlerde, sanatta hep o zamana meydan okuma fikri vardı. İşte bugün o kadim hayal artık bir masal olmaktan çıkıyor. Dünyanın en parlak zihinleri, en büyük laboratuvarlarda milyarlarca dolar harcayarak bu hayali gerçeğe dönüştürmeye çalışıyor. Peki bir anlamda düşünelim. Ya başarırsak? Yani ölümü gerçekten yenersek ne olur? Bu zafer insanlık için sonsuz bir aydınlık mı olur, yoksa hiç bitmeyen bir yalnızlık mı? Gelin hep birlikte bu dev sorunun izini sürelim.
Bu yolculuğa edebiyatın dev isimlerinden Jorge Luis Borges'in sorduğu o inanılmaz sarsıcı soruyla başlayalım. Diyor ki, insan sonsuz yaşarsa günün birinde tüm hikayeler tükenir mi? Borges, ölümsüz diye bir hikaye anlatır. Hikayedeki Romalı bir asker ölümsüzlük pınarından su içiyor ve sonra yüzyıllar boyunca yaşıyor. Savaşlar görüyor, imparatorlukların kurulup yıkıldığına şahit oluyor. Diller öğreniyor, sonra o dilleri unutuyor, sonra tekrar öğreniyor ama zamanla her şeye ama her şeye olan ilgisini kaybediyor. Tutkusu, merakı hepsi sönüp gidiyor. Aşk anlamsızlaşıyor, dostluklar eskiyor, zaferler, yenilgiler hepsi sıkıcı bir tekrar haline geliyor. Öyle bir noktaya geliyor ki Homeros'un ta kendisi bile olsa yeni bir destan yazmak anlamsız geliyor. Neden mi? Çünkü her şeyi görmüş, her şeyi hissetmiş. Bu aslında zihinsel bir ölüm. Borges'in bize parmak bastığı yer tam da burası. Belki de hayata o aciliyeti, o değeri katan şey bir sonu olmasıdır. Ölümü ortadan kaldırmak belki de hayatın kendisini değil ama hayata duyduğumuz o heyecanı öldürür.
Peki, bu derin sorgulamada rotamız nasıl olacak? Önce bilimin bize sunduğu o parlak vaatlere bakacağız. Teknolojinin ufkunda neler var göreceğiz. Sonra hemen felsefenin o ağır uyarılarına kulak vereceğiz. Varoluşun o sonsuz ağırlığı ne demek onu tartışacağız. Oradan Tolstoy'un müthiş bir alegorisiyle anlam arayışına dalacağız ve sonrasında kadim bilgeliğin bu konuya nasıl bambaşka bir ışık tuttuğunu keşfedeceğiz. Ve en sonunda da o temel soruyu masaya yatıracağız. Hayatı uzatmak mı daha önemli yoksa derinleştirmek mi?
Şimdi Borges'in o edebi kabusundan çıkıp bambaşka bir yere, laboratuvarların o pırıl pırıl steril ışıklarına geçelim. Çünkü bugün biyoteknoloji ve yapay zeka bir zamanlar sadece romanlarda okuduğumuz o fikirleri alıp somut birer bilimsel projeye dönüştürüyor. Artık soru acaba mümkün mü? Değil. Soru şu, ne zaman ve nasıl? Bilim insanlığın en eski sınırını yani ölümü kelimenin tam anlamıyla zorluyor.
Bakın, bu arayış artık birkaç hayalperestin işi değil, sakın öyle düşünmeyin. Dünyanın en büyük beyinleri ve en büyük sermayeleri bu alana akıyor. Mesela Harvard Üniversitesi'nde genetikçi David Sinclair ve ekibini ele alalım. Bu ekip yaşlı farelerin görme yetisini ve hücresel sağlığını geri kazandırarak yaşlanmayı biyolojik olarak tersine çevirmeyi başardı. Evet, yanlış duymadınız, Google'ın kurduğu Calico isimli şirket var bir de. Onların misyonu şu: yaşlanma bir kader değil, çözülebilir bir problemdir. Ve bu problemi çözmek için inanılmaz kaynaklar ayırıyorlar. Amazon'un kurucusu Jeff Bezos'un desteklediği Altos Labs ise hedefi daha da yukarı çekmiş durumda, insan ömrünü yüzlerce yıla çıkarmak.
Bir de madalyonun dijital yüzü var. Transhümanistler diyorlar ki, insan bilincini ve anılarını bir bilgisayara yükleyerek bedensel sınırlardan tamamen kurtulabiliriz. Yani dijital bir ölümsüzlükten bahsediyorlar.
Bu çabaların ne kadar ciddiye alındığını anlamak için gelin rakamlara bakalım. 2025 yılına geldiğimizde yaşlanma karşıtı araştırmalara yapılan küresel yatırımın 30 milyar doları aşacağı öngörülüyor. Bir an duralım ve bu rakamı düşünelim. 30 milyar dolar. Bu birçok küçük ülkenin yıllık gelirinden bile fazla bir para. Ve bu para sadece birkaç kreme veya ilaca gitmiyor. Gen düzenleme teknolojilerine, yapay zeka destekli teşhis sistemlerine, kişiye özel tıp uygulamalarına akıyor. Yani bu birkaç bilim insanının hobisi falan değil. Bu ekonomiyi, siyaseti, toplumun bütün yapısını kökünden değiştirme potansiyeli olan devasa bir endüstrinin doğuşu.
Peki bu devasa yatırımın arkasındaki temel fikir ne? Aslında tıpta bir devrim yaşanıyor. David Sinclair gibi öncülerin tezi şu: yaşlanma artık hayatın kaçınılmaz bir parçası değil, tıpkı kanser gibi, diyabet gibi tedavi edilebilir, yavaşlatılabilir, hatta belki de geri döndürülebilir bir hastalık. Bu fikri mümkün kılan en önemli şeylerden biri de Japon bilim insanı Shinya Yamanaka'nın Nobel ödüllü keşfi oldu. Yamanaka, yetişkin hücreleri alıp yeniden programlayarak kök hücrelere dönüştürmeyi başardı. Kök hücreler vücudumuzun joker kartları gibi her türlü hücreye dönüşebiliyorlar. Bu da ne demek? Yaşlanmış ya da hasar görmüş dokuları yenilemek için teorik olarak sonsuz bir kaynağımız var demek. Yani hücrelerin o biyolojik saatini sıfırlamak, onları gençleştirmek artık bir bilim kurgu hayali değil, laboratuvarda üzerinde çalışılan pratik bir hedef.
Tamam, bir anlığına hayal edelim. Bilim başardı, yaşlanmayı durdurduk, hücrelerimizi yeniledik, ölüme çare bulduk. Laboratuvardaki bu zafer insan ruhu için ne anlama gelecek? Ölümün artık olmadığı bir dünyada insan olmak ne demek? Bizi biz yapan en temel çerçeveyi, yani sonlu olduğumuz gerçeğini ortadan kaldırmak bizi özgürleştirir mi yoksa bizi sonsuz bir boşluğun içine mi hapseder? İşte tam bu noktada felsefenin binlerce yıldır sorduğu o sorular hiç olmadığı kadar somut bir şekilde karşımıza dikiliyor.
Varoluşçu felsefenin babası sayılan Soren Kierkegaard'ın bu uyarısı tam da bu noktada kulaklarımızda çınlıyor. Diyor ki, insanı sınırsız kılmak, onun kaygısını da sınırsız kılmaktır. Ne demek bu? Kierkegaard'a göre varlığımıza anlam katan şey sınırlarımızdır. Öleceğimizi bilmek, seçimlerimizi önemli kılar. Zamanımızın kısıtlı olması ona değer katmamızı sağlar. Eğer bu sınırı ortadan kaldırırsak, insan sonsuz bir ihtimaller okyanusunda kaybolabilir. Ve bu sonsuz özgürlük bir lütuf değil, tam tersine dayanılmaz bir kaygıya dönüşebilir.
Sadece Kierkegaard değil, diğer büyük düşünürler de benzer uyarılarda bulunuyor. Mesela Friedrich Nietzsche bizi sonsuz dönüş diye rahatsız edici bir düşünce deneyiyle baş başa bırakır. Hayal edin, yaşadığınız her anı, en büyük zaferinizi de, en utanç verici anınızı da, en derin acınızı da, her şeyi ama her şeyi hiçbir detayı değişmeden sonsuza dek tekrar tekrar yaşamak zorundasınız. Nietzsche sorar, bu size bir lütuf gibi mi gelirdi yoksa bir lanet gibi mi?
İşte bu ölümsüzlüğün o dayanılmaz ağırlığını hissetmemiz için müthiş bir metafor. Sonra Martin Heidegger var. O da insanın ölüme yönelmiş bir varlık olduğunu söyler. Yani hayatımızı anlamlı kılan şey bir gün biteceğini bilmemizdir. Tıpkı bir projenin teslim tarihi olması gibi hayatın da bir sonu olması bizi ertelemekten vazgeçirip sahici seçimler yapmaya iter. Ve tabii Jean-Paul Sartre. O da mutlak özgürlüğün, sonsuz seçeneklerin insanı nasıl bir varoluşsal bunalıma sürükleyebileceğini anlatır. Düşünsenize, sonsuz zamanınız olsa hangi mesleği seçerdiniz, hangi kitabı okurdunuz? Her şeyi yapma imkanı bir süre sonra hiçbir şey yapamama felcine yol açmaz mıydı?
O zaman gelin kendimize şu zor soruları soralım. Sonsuz yaşamın bedeli ne olurdu? Yüzyıllar boyunca yaşamak insan ilişkilerini ister istemez yüzeysel bir hale getirir miydi? Eğer bir sonu yoksa bir bağlılığın, bir anın ne değeri kalırdı? Sonsuz bir ömür, risk almayı, tutkuyu, o bir kerelik anların getirdiği o müthiş heyecanı öldürür müydü? Ve belki de en korkuncu. Dostlarımız, sevdiklerimiz, çocuklarımız, torunlarımız. Onlar nesiller boyu yaşlanıp ölürken biz tek başımıza hayatta kalırsak kim olurduk? Neye dönüşürdük?
Biliyor musunuz, bu sorular hiç de teorik değil. 2023'te yayımlanan ve 100 yaşını aşmış insanların duygu durumlarını inceleyen bir araştırma, bu varoluşsal yükün ilk ipuçlarını veriyor. Araştırmaya katılanların büyük bir kısmı fiziksel sağlık sorunlarından çok daha fazla derin bir yalnızlık hissinden şikayetçi. Yeni nesillerle ortak bir dil, ortak bir dünya bulmakta zorlandıklarını, kendi gençliklerinin dünyasına ve hatta bugünkü kendilerine bile yabancılaştıklarını söylüyorlar. Bu biyolojik bir çöküş değil, bu varoluşsal bir yorgunluk. Sevdiğin herkesi defalarca kaybetmenin, ait olduğun zamanın akıp gitmesinin ve şimdiki zamana bir yabancı olmanın o inanılmaz ağırlığı. Sonsuz yaşam bu bedeli bize defalarca tekrar tekrar ödetebilir.
Filozof Arthur Schopenhauer'ın bu karamsar ama çok güçlü sözü, ölümsüzlüğün getirebileceği bu varoluşsal sıkıntıyı belki de en iyi özetleyen cümle. Der ki, yaşam acıyla can sıkıntısı arasında gidip gelen bir sarkaçtır. Schopenhauer'a göre hayatımız hep bu iki uç arasında salınır. Bir yanda bir şeyi arzulamanın getirdiği acı ve ıstırap vardır, diğer yandaysa o arzuya ulaştığımızda ortaya çıkan can sıkıntısı ve boşluk. Sonsuz bir yaşam bu sarkacın salınımını durdurmaz, tam tersine sadece onu sonsuza dek uzatır. Düşünsenize, sonsuz acı ve sonsuz can sıkıntısı arasında bitmek bilmeyen bir gidiş geliş.
Bilimin vaadiyle felsefenin uyarısı arasındaki bu gerilimi daha iyi anlamak için şimdi bir hikayeye kulak verme zamanı. Edebiyat devi Tolstoy'un İtiraflarım adlı eserinde anlattığı bu kısacık ama bir o kadar sarsıcı alegori, insanın ölümlülük karşısındaki durumunu ve o bitmeyen anlam arayışını muhteşem bir şekilde resmediyor.
Tolstoy şöyle anlatır. Bir gezgin vahşi bir canavardan kaçarken kendini susuz bir kuyunun içinde bulur. Ama bir de bakar ki kuyunun dibinde onu yutmak için ağzını açmış bekleyen bir ejderha var. Gezgin ne yukarı çıkabilir ne de aşağı inebilir. Kuyunun duvarından çıkan bir çalının dalına tutunur çaresizce.
Elleri giderek zayıflarken bir şey fark eder. Biri siyah, diğeri beyaz iki fare tutunduğu o dalı durmaksızın kemirmektedir. Siyah fare gece, beyaz fare gündüzdür. Yani zaman, hayatının bağlı olduğu o ince dalı tüketmektedir. İşte tam o anda gezgin tutunduğu dalın yapraklarında birkaç damla bal görür. Dilini uzatıp o balları yalamaya başlar. İşte o birkaç damla bal hayattaki anlık geçici hazlardır. Altta ölüm ejderhası, üstte canavar, yanı başında zamanı kemiren fareler varken o bu geçici tatla kendini oyalar.
İşte bu nokta ölümsüzlük teknolojisinin bu hikayedeki yerini kusursuz bir şekilde gösteriyor. Bu teknoloji kuyunun dibindeki o ölüm ejderhasını belki kovabilir ama bu bizi o kuyudan çıkarmaz. Biz yine o kuyuya tutunmuş bir dala asılı kalmış oluruz. Gece ve gündüzü temsil eden o fareler, yani zaman, yine hayat dalımızı kemirmeye devam eder ve en önemlisi o bal damlaları, yani hayattaki hazlar yine sınırlı ve geçicidir. Ölümsüzlük en temel soruyu ortadan kaldırmaz, tam tersine belki de daha keskin bir şekilde sormamıza neden olur. Peki biz bu kuyuda neden asılı duruyoruz? Ejderha tehdidi olmadan bu anlamsız bekleyiş belki de daha dayanılmaz hale gelir. Asıl mesele ejderhadan kaçmak değil, kuyunun içindeki varlığımızın anlamını bulmaktır.
Batı düşüncesinin ve modern bilimin bu ikilemine, bu teknolojik iyimserliğe ve varoluşsal kaygıya bir anlık ara verelim. Yönümüzü bu toprakların kadim bilgeliğine, Anadolu irfanına çevirelim. Çünkü burada ölümsüzlük, bedeni uzatmakla ilgili değil, ruhu derinleştirmekle ilgili bambaşka bir perspektifle ele alınıyor.
Mevlana'nın o meşhur sözü bu perspektifin anahtarını verir bize. Ölmeden önce öl. Elbette bu fiziksel bir ölüm çağrısı değil. Bu ruhsal bir dönüşüm daveti. Kendi egona, hırslarına, dünyevi bağlarına, yani seni sınırlayan nefsine karşı ölmek demek. Kendi küçük benliğinden vazgeçip çok daha büyük bir hakikatin içinde yeniden doğmaktır. İşte o zaman bedenin ölümlülüğü önemsizleşir ve kişi daha bu hayattayken manevi bir ölümsüzlüğe kavuşmuş olur.
Büyük halk ozanımız Yunus Emre de bu fikri kendi o duru diliyle ne güzel ifade eder: ölen hayvan imiş, aşıklar ölmez. Yunus burada insanın iki yönü arasında net bir ayrım yapıyor. Hayvan dediği, ölümlü olan, topraktan gelip yine toprağa gidecek olan fiziksel bedenimizdir. Ama aşıklar, yani ilahi aşkla, sevgiyle, anlamla varlığını bütünleştirmiş olanlar, işte onların özü ölmez. Çünkü onların ulaştığı ölümsüzlük zamanın uzunluğuyla değil, yaşadıkları anın derinliği ve kalitesiyle ölçülür.
Bu kadim perspektifi özetlemek gerekirse, tasavvufa göre asıl mesele bize verilen zamanı sonsuza dek uzatmaya çalışmak değildir. Asıl mesele bize verilen o zamanın içinde hakikati, anlamı ve ilahi olanla o bağlantıyı bulmaktır.
Manevi bir derinlikten yoksun, sadece biyolojik olarak uzatılmış sonsuz bir yaşam insanı yüceltmez. Tam tersine onu yalnızca yorar ve anlamsız bir tekrarın içine hapseder. Hedef daha fazla zaman değil, zamanın içinde daha fazla hakikattır.
Ve işte geldik yolun sonuna. Bir yanda Silikon Vadisi'nin biyoteknoloji laboratuvarlarının bize sunduğu o parlak vaat var. Ölümü yenmek, zamanı durdurmak, bedeni sonsuz kılmak. Diğer yanda ise binlerce yıllık felsefenin ve bilgeliğin getirdiği ağır bir uyarı ve bambaşka bir teklif var. Ölümü kucaklamak, zamanın değerini bilmek ve ruhu derinleştirmek. İnsanlık olarak tam da böyle bir yol ayrımındayız.
Bu iki yolu net bir şekilde karşılaştıralım. Batı'nın modern vaadi bize algoritmalar ve biyoteknoloji aracılığıyla uzatılmış bir yaşam sunuyor. Bu yolda nihai hedef ölümü yenmek. Doğu'nun kadim bilgeliği ise bize anlam ve maneviyat aracılığıyla derinleşmiş bir yaşam teklif ediyor. Bu yolda hedef, ölümü bir düşman gibi görmek yerine onu kucaklamak ve hayatın doğal bir parçası olarak kabul etmektir. Günün sonunda karşımıza çıkan temel ayrım bu. Seçim, uzunluk ile derinlik arasında yapılıyor. Algoritmalarla kodlanmış sonsuz bir biyolojik varlık mı olmak istiyoruz, yoksa anlamla dolu, sonlu bir ruhsal yolculuk mu?
Belki de teknoloji bir gün bize her ikisini birden seçme şansı verir, kim bilir. Ama bugün bu devasa olasılığın tam eşiğindeyken her birimizin kendine sorması gereken o nihai soru havada asılı duruyor. Bizim için asıl mesele yaşamı ne pahasına olursa olsun uzatmak mı, yoksa bize verilen zamanı ne kadar olursa olsun derinleştirmek mi? Bu seçimin cevabı insanlığın bir sonraki büyük hikayesini yazacak.